Tesettür der demez karşımıza 5 tane kavram çıkar. Nedir bunlar? Teslimiyet, teberrüç, teşebbüh, tekebbür, tevazu. Bir kardeşimiz mesaj yazmış, diyor ki hocam iyi hoş da biraz da Türkçe konuşsan. Vallahi ben Türkçe konuşuyorum, bunlar bizim kelimelerimiz ama biz farklı bir hale girmişiz. Yoksa bunlar yabancı olduğumuz kelimeler değil, bunlar bizim öz kelimelerimiz, ecdadımızın kelimeleri, yıllar yılı bunlarla konuşmuşuz ama şimdi bu hale girmişiz. Teslimiyet, teberrüc, teşebbüh, tekebbür ve tevazu. Nedir bunlar? Beraberce anlayalım. Birincisi teslimiyet. Tesettürü konuşur konuşmaz konuşacağımız kavramdır teslimiyet. Emrin başım üstüne bunu diyebilmesi için bir insanın teslimiyet göstermesi lazım. Ama teslimiyetin olabilmesi için zeminde iman olmalı, gövdede imanın ikiz kardeşi olan namaz olmalı. Şöyle bir benzetme yapayım ki anlaşılsın derdimiz. Eğer meseleyi bir ağaca benzetirsek, ağacın dalları tesettürse gövdesi salattır, namazdır, kökü ise imandır. Kökte iman olmasa, gövdede namaz olmasa dallarda tesettür olmaz. Yanlış yerden başlıyoruz bakın Müslümanlar olarak. Biz duyarlı bir İslami aileyiz diyelim ki. Kızımız geldi 15 yaşına. Dışarıya tesettürünü zedeleyerek çıkarken tavrımız nasıl? Bir vakit namazını geçirince tavrımız nasıl? Kıyas edin, neyi nerede yanlış yaptığımızı anlayacaksınız. Aslında sallallahu aleyhi ve sellemin eğitiminde, Darul Erkam modelinde, Suffa'da önce iman öğretilir. Ondan sonra namaz, ki namaz imanın ikiz kardeşidir dedim. Beraber çıkmışlardır yola. Pazartesi iman gelmiştir, salı günü namaz gelmiştir Cebrail'in refakatinde ve namaz ilk günlerin meselesidir. Onun için imanla beraberdir. Onun için imandan sonra en büyük hakikattir. Onun için müminin de dünyasında imandan sonra en önemli mesele olarak namaz durmalıdır. Onun arkasından da tesettür. Neden sallallahu aleyhi ve sellemin ve o ilk Müslümanların gündemine tesettür emri ta hicretin 5. 6. yılında geldi anlıyorsunuz değil mi? 6. yılda 5. yılda bu kadar uzun bir süre nübüvvetin 18 yılının sonrasında geldi tesettür emri. Niçin? Sağlamlaşsın iman. Çünkü istenilen sadece başa bağlanan bir mendil değil.
İstenilen tesettürdür, tesettür. Onun olabilmesi için, kimliğin olması için, şahsiyetin olması için her türlü şeye rağmen bunların hepsine la diyerek bir şekliyle izzetin olabilmesi için her türlü imtihana rağmen la deyip onu baş üstünde taşıyabilmek için zeminde iman, onun üstünde de salat namaz olmalıdır.